Merhaba arkadaşlar, bugün kendime yumurta kıralım.
Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Haktan uyandı. Karnı acıkmış. Bugün kendine yumurta kıracak. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Anneciğim, tavamızın altını yaktık. Tereyağımızı koyalım. Hadi bakalım, al tereyağını erit. Evet, güzel güzel. Ocağa fazla yaklaşma, olur mu? Erisin annem güzelce. Evet, oğlum bu işi öğreniyor. Eridi mi? Kaşığı çevir bakayım. Biraz kalmış. İstersen şöyle yapalım. Dur bakalım. Kaşığı böyle sıyıralım. Yağlar düşsün. Evet. Çevir hadi annem bu şekilde. Erit yağları. Aferin oğluma.
Ettim. Şimdi yumurtamızı koyalım.
Erittin mi? Tamam. Kaşığını orada tut. Kaşığı bana ver bakalım. Güzelce yağımız biraz kızarsın. Al bakalım anneciğim yumurtanı. İki elinle tutarsan daha kolay olur anneciğim. Hadi tavanın içine yumurtanı dökebilirsin. Aferin sana. <laughs> Şimdi güzelce karıştıralım. Evet, minicik de tuz atsın anne. Evet, karıştır oğlum. Bir kere ben şöyle karıştırabilir miyim? Şöyle hemen.
Biz bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz anne?
Biz bugün ne yapıyoruz? Biz bugün kendimize ne yapıyoruz?
Oğluma sağında yumurta yapıyoruz. Hadi pişir bakalım yumurtanı. Yanına da peynir koyacağız arkadaşlar. Bir de ekmek ve güzel güzel kahvaltımızı yapacağız. Haktan sabahları yumurta yemeyi çok seviyor. Bazen de patates yapıyoruz değil mi annem? Pişti mi bir tane? Bakalım. Böyle karıştırıyoruz çünkü o pişmiş seviyor. Şimdi altını kapatabiliriz. Afiyet olsun Haktan sana. İçeri götürelim, soğumasını bekleyelim ve yiyelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Soğudu mu?
Daha soğumadı. Görüşürüz arkadaşlar der misin anneciğim?
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Soğudu mu?